Ve bugün kargodan gelen ikinci ürünümüz Tecsun'un R doksan on iki on iki bantlı Dünya Radyosu. Kutusunu açarsak şu şekilde radyomuz böyle çıkıyor. İçinde kitapçıkları falan da var. Kitapçığı da çıktı. Radyomuz şekil itibariyle kompakt, kullanışlı bir radyo, dünya radyosu. Burada F M bant, orta bant ve kısa dalga dediğimiz bantlar var. Yani kısa dalga birden ona kadar, orta bant ve F M bandı da saydığımızda on iki bantlı dünya radyosu bu şekilde. Burada açılabilir teleskopik antenimiz var. Şu kısmı frekans ayarladığımız kısım. Bunu çevirdiğimizde frekanslarını ayarlıyoruz. Burada on off tuşu var. Sağ tarafında şöyle göstereyim. Ses artırmaya ve azaltmaya yönelik tuşumuz var. Normalde bu tür radyolarda açma kapama on off tuşu ses açmasında olurdu. Tık tık diye ses gelirdi. Ondan sonra açıldı ama bu Tecsun'un doksan on iki radyosunda ses açma tuşu ayrı, on off tuşunu ayrı koymuşlar. Bu güzel bir özellik. Daha sonrasında üç buçuk milimetre kulaklık jackımız var ve altında üç voltla pil takmadan üç voltla kabloyla adaptörle kullanabileceğimiz jack girişi var. Radyomuz bu şekilde, pilini takıp öyle çalıştırabilirdi. Radyomuza ben G P'nin iki bin yedi yüzlük şarj edilebilir pilini takıyorum. Devamlı pil değiştirmek zorunda kalmayacağım. En azından şarj edilebilir. Bittiğinde tekrar şarj ederiz. Ve radyomuz hemen açıldı. Şunu unutmadan söyleyeyim. Burada bir tane standımız var. Şu şekilde açtığımızda yatay vaziyette duruyor. Normalde böyle dururken yatay vaziyette durabiliyor arka standımızı açtığımızda. Şu an antenimizi de açarsak eğer Frekanslarda gezerken sesini de açalım. F M modu bu şekilde bildiğimiz radyo.
Ankara'nın uzak
Yani konumuza göre anteni falan çevirip açabiliriz. Sesini kısalım biraz. Tek elle çektiğim için bu şekilde zorlanıyorum biraz.
kontrollü trafik akışı sağlanıyor. Sürücüler işaret ve işaretçilerine dikkat etmeleri gerekiyor.
Bu şekilde. Daha sonra orta band şu şekilde çektiğimizde F M band, orta band ve burada S W kısa dalga. Kısa dalgada bakalım neler var. Şu an arıyoruz. Evet, bir şey bulduk gibi.
要开展男生高级四号来这个印度的来自雷。
سواء على الصعيد البيروقراطي أو الحكومي وصلت بالفعل إلى مستوى ممتاز.
Sanırım Çin veya Japon radyosu.
الآن أصبحنا قادرين على مناقشة كل القضايا.
In program in seventeen years. This is a very big deal. The inclusion, the change, is a domestically produced H P V vaccine.
Evet. Kısa dalgada şu an.
It's a landmark policy that will provide.
Tekrar F M modunu alalım. Evet, bu şekilde. Telif de yemeyelim. Kapatalım. Ürün bu şekilde teleskopik anteniyle birlikte. Ürün kullanışlı. Tavsiye ederim. Tecsun zaten, e, Tecsun zaten bu radyo konusunda markalaşmış güzel kaliteli radyolar üretiyor. Ürün bu şekilde. Arkasında bu şekilde açıklamalar var. on iki bantlı olduğuna dair Çince yazılar var. Burada taşıma ipimiz de var. Düşmemesi açısından elimizde çok rahat tutabiliyoruz bu şekilde.